Bir King Ershi videosu yaptım ama silindi. Neyse, şimdi gümüşün kaynağını şey yapacağım. Şimdi gümüşlü toprak askerleri, gümüşü nereden buluyordum? Şuradan buluyordum. Normalde kurşun madeni maden olarak grup gruptur. Bir kurşun madeni grubunda geriye zaman tozlu kurşun madenidir. Diğer kurşun madeni ileri zamanlı kurşun madenidir. Renginden falan bu belli olur. Bunları ikisini birleştirip üzerine bir şey ekleyince direkt ortaya gümüş yüzük çıkar. Yani gümüş madeni çıkar, anladınız mı? O yüzden aslında King Ershi iken elimin altında bol bol gümüş vardı ve bol bol üretebiliyordum. Yani sahip olduğum bakır ve çömlek yüzüğünden daha fazla gümüş yüzüğüne sahiptik. Yani oldukça fazlaydı. Dolayısıyla bu gümüş yüzüğün çalışması için yani bir kozalağın tenine temas etmesi gerekiyor. Öyle aktif oluyor. Bu yüzden ölü kozalakların parmağına gümüş yüzüğü takıp üzerine onları sert görünen, heykel gibi görünen o şeyi döküyorduk ve böylelikle gümüş yüzüklü toprak askerler oluyor ve bunları şehre koyup o şehre yüzüklerin girmesini engelliyorduk. Hani ben King Ershi iken kurduğum veya kurulan sistem gümüş yüzük üzerine bir sistemdi ki hani Avustralyalı altın yüzüklü askerlerin benim bölgelere gelememesinin nedeni budur. Bunlar geliyor aslında ama açığa çıkar çıkmaz <laughs> topukluyorlar. Hani açığa çıkıyorlar, altın yüzük gelmişler. Bir bakıyorlar altın yüzük buraya geldik. Yani açığa çıktılar. Yani yüzük çalışmayınca otomatik o zaman topukluyorlardı. O yüzden bu altın yüzüklü Avustralyalı askerler sadece Çin'in güneyinde kalmışlardır. <laughs> Benim bölgelere gelememişlerdir. Ki o ara dediğim gibi birçok şehir ve bana bağlı yönetici ve askerlerden oluşuyordu, o şehirlerde bulunuyordu. Ve ben hani oraya gidip Batuhan'ı Voodoo olarak kendimi tanıtıyorum. Bunda ne işiyor? Şimdi ben tamam birçok Çin hanedanlık ve devlet beni imparator olarak kabul etmişti ve ama <laughs> benden de bol bol gümüş yüzüklü şey istiyorlar, toprak asker istiyorlardı. O yüzden ben bunu, çünkü ben adımı içinde bu var bende biliniyor. O yüzden ben hani giderken o Voodoo diye tanıttım kendimi ya da Voodoo galiba isim olarak. Hani çünkü ben kendime King Share desem bize de gümüş yüzük toprak asker verir misin diyecekler. O yüzden farklı bir isim kullanmayı tercih etmeye başlayacaktım. Kendime King Ershi demeyecektim. <clears throat> İşte dönemimde, yani King Ershi döneminde gümüş yüzüklü bir sistem uygulamaya başlamıştım. Şehirlerde yüzüklü şeklinde dolanılmasın diye bir durumdu bu. Ve öyle de oldu. Gümüşün kaynağı da buradan gelmektedir. Çok yüklü miktarda gümüş yüzüğe sahip idim. Yani idik ya da öyle yani. Onun dışında bende bakır ve çömlek yüzük var. Haliyle bu orta dünya yüzükleri o bölgelerde çalışmayacağı için bu hayvansal güçlülere de ihtiyaç vardır. Şey olaraktan, asker olaraktan öyle yani. Tam olarak böyle.
Olan şey tam olarak bu ve benzeri şeylerdi dönemimde ya da orada ben takılırken. Tan yüzüklerde öyle bir uzaydan geldiler yine imparator havası ve falan ama orada dayak yediler. Güneyde ezildiler zaten. Öyle oldu. Orada ben o aralıkta King Erşi'yi kullandım ama sonrasında kullanmadım. Bunun nedeni de o yani. Yani gitsem ona ben imparatorum şeklinde şey etsem sen de gümüş yüzük toprak asker var bize de ver falan diyorlar <laughs> demeye başlıyorlar. Şimdi kurallar gereği öyle yani. Ben de o yüzden hani batıya gittim, voodoo dedim kendime. Orada voodoo olarak takılmaya şey ettim ama durum bu şekildedir. Ben King Ershi iken gümüş yüzüğün kaynağı budur. Oldukça fazla miktar gümüş yüzük vardır ve bunu şehirle heykel şeklinde, heykel gibi görürsün ama içinde onun canlı var. Canlı tenli insan var. Parmağında bir gümüş yüzük vardır onun. O yüzden o şehirlerde yüzükler çalışmaz, yüzükle dolanılamaz o şehirlerde. Karınca adamlarda da iyi mal varmış ama aynalı kılıçlar da aslında iyi ama gerçi aynalı kılıç yapmak için karınca adamlar zaman tozu <laughs> alıyorsun. Bu durumda asıl mal karınca adam ve tayfasının ekibinlerine yani şey kozalaklarında gibi görünüyor, duruyor. Ya öncesinde bir griler vardı işte, onlar da öyle yani. Onlar da hatta onlar bile zaman tozu elde edemiyor. Yani manyetizmalı şeyleri var ama <laughs> onlar bile zaman tozları yok. İşte burada tabii şeyi hesaplayınca asıl mal karınca adamlarda gibi duruyor. Şihanklı toprak asker yaptıktan sonra gümüş yüzüklü toprak askerler yaparak gümüş yüzüklü bir şehir sistemini uygulamaya soktum. Bakalım ne olacak diye. Diğer yandan bu hayvansal güçlüleri de aile yine aktifleştirdiydim. Çünkü gümüş dediğim gibi gümüş yüzüklerin çalışmadığı yerde bunlara ihtiyaç oluyor. Koruma, güvenlik babından artık vesaire. Çin'in güneyi Avustralyalı altın yüzüklü askerler tarafından orada cırt atıyorlardı. Benim bölgelere gelemiyorlardı bu nedenden. Batı Han Hanedanlığı'nda da batı tarafı zaten Batı Han Hanedanlığı'nın biraz idaresindeydi ama işte bunlar da başını belaya sokmuştu. İşte sonra gideceğim bunlara voodoo olarak biraz yardım ne edeceğim orada o şekilde. Kendime voodoo diyeceğim. Çünkü King Shi İmparator <laughs> ismimi kullanmayacaktım ki benden gümüş yüzüklü şey istemesinler diye bir durum vardı. Bu gümüş yüzüklü toprak askerlerinin ömrü var. Yani bunlar mumyalanmış. O yüzden derileri bir süre kalacaktır. Aile o sürede boyunca da gümüş yüzük aktif olarak çalışacaktı ama sonra da belli bir süre sonra yenilenmeleri gerekecekti. Orada gümüş yüzüklü bir sistem üzerine bir şehir takılmacılığı deneysel ya neyse bakalım bu şekilde nasıl olacak şeklinde bir şeydi orada. O şekilde yani.
Qin Er Shi iken işte durumum ve olaylar, durumlar tam olarak böyle yani. Bu ilk toprak askerleri öyle yaparaktan yapıyordum ve öyle yani. Onlar öyle, bunlar böyle vesaire. Bol bol da gümüş yüzük var. Bakır ve çömlek yüzükten daha fazla gümüş var. Gümüş yüzük var. Gümüş var. Yani sonra bu, yani bunlar gümüş yüzük olarak yapıldı. Yani sonra bunu ayıklayarak gümüş elde ediyorsun yani. Kurşunu bildiğin gümüşe dönüştürebiliyordun. Öyle bir durum vardı. Tam olarak böyle ve o ara en güçlü bendim. <laughs> Hem ordu bakımından güçlüydüm, hem şey bakımı, malzeme bakımından güçlüydüm. Ve bol bol gümüş yüzük vardı. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. İşte Qin Er Shi iken olan şey buydu. O ara Voodoo da benim yani. Dediğim her yerde ki kendime Qin Er Shi demiyordum. Ki bazı nedenlerden ötürü demiyordum yani. O şekil şey diyeyim. Gümüş yüzüklü şehir sistemine geçilmeye ve denemelerini yapmaya başladım yani. Öyle bir şey yani, anladın mı yani? Yoksa şehirlere geliyorlar yüzüklerle, şehirdekilerini sikiyorlar, gidiyorlar. Kim sikti belli de olmuyor, anladın mı yani? Ama gümüş yüzükler sayesinde şehir gene açığa çıkıyorlar. Sonra <laughs> onlar sikiliyor. <laughs> Açığa çıktıkları için onlar sikiliyor sonrasında. Tam tersi olmaya başlıyor. O yüzden şartlar gereği gümüş yüzüklü şehir modelinin denemelerinin ve işe, yani şey bağımında işe daha verimli olması gerekiyor. Yani teknik olarak daha tercih edilmesi gereken bir şey olması gerekiyordu. İşte bunun şeylerini yapmaya başladık. Birçok o kontrolünde birçok şehre gümüş yüzüklü toprak askerler yerleştirildi. Bu yüzden şehirlerde yüzükler çalışmamaya başlamıştı. Vesaire vesaire. Tam olarak Qin Er Shi iken durum böyledir. Gümüş yüzüklü şehir modeli üzerine bir şeyler yapıyordum diyeyim yani. Yani şey olarak, özet olarak böyle yani. Bol bol gümüş vardı. Diğer bir özet olarak bunu söyleyeyim yani. Tam olarak böyle. Farklı isim kullanma. Yani ben bir Voodoo dedim. Sonra başka hep Voodoo ismini kullandım. Yani sonrasında zaten o zaten tan yüzükler uzaydan gelince falan zaten oradan örgülü çıkardı. Sonra biz imparator olacağız. Sadece tan yüzükler imparator olur falan. Ama o ara Çin halkı da sadece tan yüzükler imparator olmaz, yeterli değil demişti. O yüzden bunlara da destek vermiyor. Herkes o ara altın yüzük peşine düşüyordu ama Avustralyalılar da vardı. Bu yüzden tan yüzüklerle <laughs> Avustralyalılarla temas kurdu ama Çin'in güneyi Avustralyalı askerlerle dolup taşmıştı. Bana doğru da gelemiyorlardı. Benim şehirlerde gümüş yüzüklü toprak askerler vardı.
Xiang'ı toprak asker ve ordusunu toprak asker ben yaptım. Dedim onların içeri şey, onlara da gümüş yüzük takmadım. Onu da söyleyeyim. Durumlar tam olarak böyle bir şeydir yani. O toprak askerler aslında askerler yani ölüler ama hala askerlik <laughs> yapıyorlar onlar. Onlar ölü ama askerler hala yani o şey diyeyim. Ölü oldukları halde askerlik yapıyorlar diyeyim size. Böyle birçok hanedanlık devlette gümüş yüzüklü toprak asker talep ediyordu. Özellikle de hani bir ara o ara Qin Er Shi de var. <laughs> Qin Er Shi bize <laughs> yollar geçti oldu ama işte bir müddet sonra olmaza gelindi falan. O yüzden ben de bu ismi kullanmadım. Kendime Voodoo dedim. Ama her halükarda çok kalabalık ve güçlü ordular yine benim elimin altındaydı. Hani çünkü yine olaylar çıkıyor. Orada dayağımı yiyorlar <laughs> birileri ama acaba kim yiyor orada dayağımı? Onu da o şey diyeyim. İşte gümüş yüzüklü toprak asker ve gümüş yüzüğün kaynağı. Dediğim gibi bu yani bunu hani iki farklı kurşun madeni birleştirip bir şey ekleyince direkt gümüş yüzük olarak elde edilsen de onu yine ayıklayınca ortaya gümüş madeni çıkıyor. Gümüş de yine elektrik olarak dediğim gibi bakırdan daha kaliteli elektrik elde etmeye de kullanılan bir şeydir. Ama orada o durum o. Tabii bu gümüş yüzüklü şehir modelini deniyorduk orada yani. Anlatabiliyor muyum yani? Vesaire vesaire. <clears throat> Gümüşü nereden buldum? Buradan buldum. Ve sayısı da çok fazlaydı. Çömlek ve bakır yüzükten daha fazla gümüş yüzük vardı. Bu gümüş yüzüklü şehir modellerin testlerini yapmaya başlamış idim. Qin Er Shi iken. Öyle yani. Bu konuda başka ne diyebilirim bilmiyorum. Yani gümüşün kaynağı buradan geliyor yani.